Önemli işlere ben imza atmıyorum. Onu söyleyeyim öncelikle. Oyuncularım imza atıyorlar. Çünkü oynayan sahada oyuncular, ben değilim. Onların özverisi, onların isteği, onların arzusu, onların çalışması, onların mücadelesi, onların maç kazanmamızı sağlıyor. Biz sadece onları yönlendirme yapıyoruz. Onu söyleyeyim. Beşiktaş camiası olarak bir birlik kurduk. Geçen sezon göreve başladığımızdan beri hepimiz biriz. Yani burada iyi gidişatın, kötü gidişatın, kötü gidişatın sorumlusu zaten muhakkak ben olurum ama iyi gidişat, iyi gittiği zaman işler <laughs> doğal olarak bunu herkese bu övgüyü veriyoruz. Oyuncularımız da, yönetimimiz de, başkanımız da, taraftarımız da, teknik ekibimiz de. Ya benim yanımda çalışan 8 tane teknik direktör var. Yani o ekibinde çok ciddi katkıları var bu işlerin içinde. O yüzden böyle başarıyı bir tarafa mal etmek çok doğru olmaz. Biz camia olarak inşallah her şeyi birlikte başaracağız.